6 Şubat tarihinde meydana gelen deprem felaketi sonrası tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de sağlık birliği çalışanları olarak tek yürek halinde çalışmaya başladık. Tüm Türkiye'den ve yurt dışından gelen yardımlar AFAD Tekirdağ depomuzda toplandı. Daha sonrasında da arkadaşlarımızla beraber buradaki gelen yardımları gruplandırıp, tasnifleyip, son kullanma tarihlerine göre, ihtiyaç yerlerine göre gruplandırarak ihtiyaç olan bölgelere bakanlığımız nezaretinde nakliyelerine devam ediyoruz. Bugüne kadar yaklaşık 25 milyon TL üzeri ilaç, tıbbi sarf ve tıbbi cihaz bölgeye gönderilmiştir ve halen gönderilmeye devam etmektedir. Deprem gününden itibaren 500'ün üzerinde sağlık çalışanı intikal etmiştir. Şu an içinde 204 sağlık çalışanımız, hekim ve diğer personel halen bölgede, bölge halkına hizmet vermeye devam etmektedir.